Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı. 40 yaşındayım, bir yüksek biyoloğum ve iki çocuk annesiyim. Ve tam 6 yıldır Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Bu seri videomuzun ikincisi, daha sağlıklı beslenmek için öneriler videomuzda ikincisi. Herkes sağlıklı beslenmeyi ister. Peki şimdi ikinci önerimizde ne diyeceğiz? Yoğurdu herkes seviyor, değil mi? Yani herkes tüketmek istiyor ama bazen yoğurdu sade olarak tüketmek istemiyoruz. Ne yapıyoruz? Meyveli yoğurtlar alıyoruz. Ama pratikte olması için genellikle markete gidip hazır meyveli yoğurtlar alıyoruz. Bazen bunu çocuklarımıza çok fazla yapıyoruz. Hani yoğurt yesin aman diye hazır meyveli yoğurtlar, bir de böyle cafcaflı cafcaflı oluyor paketleri. Onlardan alıyoruz. Ama bunun yerine sade yoğurt ve meyve tercih etmeliyiz. Neden? Hazır meyveli yoğurtlarda genellikle çok az meyve ve bol miktarda şeker bulunur ki üzerinde de yazar içeriğinde. Biz bunun yerine birazcık taze meyveyi dilimleyip sade, isterseniz tercihinize göre yağsız ya da normal bir yoğurda bir miktarda bal veya pekmez karıştırarak çok da zamanınızı almayacak bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ya da dondurulmuş meyveyi böyle mikrodalga fırında 1-2 dakika ısıtıp yoğurdunuza karıştırabilirsiniz. Ya da yine meyveli yoğurdunuzu, hani taze meyve ve yoğurdu shake ile, sevdiğiniz bir shake aroması ile ya da hazırladığınız meyvenin içeriğine göre onu uyacak bir shake ile tatlandırabilirsiniz ki o zaman da hem protein miktarını artırmış olacaksınız. Peki neden daha iyi? Çünkü daha fazla meyve, lif, protein ve daha az şeker almış olacaksınız. Ki ben çocuklarıma şunu çok yapıyorum, biliyorsunuz hani reklamlarda var ya, hazır meyveli yoğurtları alıyorlar, böyle bir kaşık basıp buzlukta dondurup hani böyle dondurmamsı gibi hani sağlıklı bir atıştırmalık olarak tercih etmeleri için işte ben onu sade yoğurt, meyve ve shake karışımıyla yapıyorum. Meyveyi blenderdan geçirip shake'le yoğurtla karıştırıp, bu satılıyor dışarıda züccaciyelerde, dondurma kalıpların böyle buzluk için kalıplar var böyle kaşıklı. Onlara koyuyorum ve yazın harika bir soğuk, proteinli, lifli, meyveli bir atıştırmalık oluyor. Bir sonraki seriyi kaçırmayın. Görüşmek üzere.